Merhaba arkadaşlar, bugün Durmuş Karakuş abimizleyiz. Kendisi Bozkır'ımızın güzide şairlerinden, kitapları var. Bugün de bir yeni kitabı çıktı. Onu tanıtmak için geldik yanına. Sağ olsun kitabında kapağında da bizim resmi de yer vermiş. Evet Durmuş abi, öncelikle seni tanıyalım ve anlatalım yeni kitabımızı.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim öncelikle. Çok sağ ol. Durmuş Karakuş, 1975, Bozkır Arslantaş doğumluyum. Çocuk yaştan beri şiir yazıyorum. 2002 yılından bu yana 6. kitabımı çıkardım. 6. kitabımın heyecanını yaşıyorum şu anda. Çok teşekkür ediyorum size de. Kitabın ismine uygun olarak bu kapak resmini de sizin şeyinizden kullandım. Çok sağ olun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. İşte kitaplarım, 6. kitabım dedim. 6. kitabım. Birinci kitabımdan itibaren 6. kitabımdayız. Halk şiirini gençlerimize elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalışıyoruz. Okutmaya çalışıyoruz. Eğer bunları başarabiliyorsak ne mutlu bize. Elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz ama hani geride hoş bir seda, böyle hoş bir eserler bırakabiliyorsak da artık halkımızın şeyine bırakıyoruz onu da. İnşallah bir şeyler bırakabiliriz biz de.
Kitabımızda bir şiir alsak abi, seni dinlemiş olsak.
Şöyle söyleyeyim, hani kitabın ismini verdiğimiz şeyin son dörtlüğünü okuyayım ben o zaman. İşte böyle der Karakuş, İlkbahar yaz, sonbahar kış. Son bir defa tatlı bakış. Ömür dört mevsim arası. Ömür dört mevsim arası. Böyle bitiriyoruz.
Yüreğine sağlık abi. Hayırlı mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok.
Almak isteyenler ne şekilde edinebilirler kitaplarınızı?
Kitapçılara, şu anda kitapçılarda da satılacak ama hani yayın evinizin anlaşmaya vardığı kitapçılarda da olacak ama genelde ben kendi elden satıyorum kitaplarımı. Almak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir. Kitapçılardan almak isteyenler de internet üzerinden bakabilirler yani. Ömür Dört Mevsim Arası Durmuş Karakuş yazdıkları zaman kitaba ulaşabilirler.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.